Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Ve izâ kâne eddeynu beyne şerikeyni, diyelim e, Yasin kardeş, seninle ikimizin Furkan kardeşten ne var?
Hı hı.
Alacağımız var.
Evet.
Fesalaha ahaduhuma min nasibihi ala thawbin. Diyelim sen Furkan'ı orada bir yerde gördün. Dedin ki ya bizim aslında Hüseyin Hoca ile beraber senden alacağımız vardı iki yüz lira. Ben kendi alacağım karşılığında şu kumaşı, yani şu kumaşı sen bana ver, ben hakkımdan vazgeçeyim derse feşerikuhu ben bil hiyari, ben benim için ne vardır?
Hı hı.
Muhayyerlik hakkım vardır. İnşa'e itteba'a ellezi aleyhi eddeynu binisfihi. Yani ben artık bana kalmış, ee, şöyle de diyebilirim. Yasin Furkan'dan kendi hissesini almış, ben de kendi hissemi alayım diyebilirim.
Kendi hissenizi derken borcunuzu mu?
Tabii yani benim Furkan'da yüz lira alacağım var, onu alabilirim.
Hı hı. Tamam, tamam.
İnşa'e ehade nisfet thevbi veya sana yönelirim. Derim ki Yasin, biz zaten ortak olarak o Furkan'dan alacağımız vardı.
Hı hı. Evet.
Sen ondan madem ki yüz liralık bir kumaş almışsın, bunun yarısını bana vereceksin. Diğer yüzü de ortak alacağız.
Evet. Borç, borçlar da zaten bir bütündür değil mi Seydam? Parçalanmaz.
Evet. İlla en yadmene lehu şerikuhu rub'ad deyni. Burada ne diyor Yasin?
Ee, ancak şöyle Seydam, şimdi o aldığımız kumaşta da biz ortağız ya, hani yarısı sizin yarısı benim.
Evet.
Yani aslında toplam borcun yarısı gibi.
Evet.
Ben size toplam borcun dörtte birini ödersem o kumaşın hani sizin hakkınız olan yarı kısmını da ödemiş olurum. Bu durumda bütün kumaş benim olur. Sizin yarı borcunuz devam ediyor. Size borcun dörtte birini ödüyorum.
Yani o
Yani kumaşın yarısının parasını aslında.
yani yani sen toplam borcun dörtte birini ödüyorsun ki yani iki yüz liranın dörtte biri nedir?
Hı hı. Evet,
elli lirayı. Yani daha doğrusu o almış,
ödüyorum. Bu durumda kumaşın tamamı benim oluyor.
evet yani o e, almış olduğun kumaşın aslında yarısını bana ödüyorsun yani.
Evet, evet, evet. O durumda sizin yüz lira alacağınız duruyor. Benim de hiçbir alacağım yok.
Evet. O kadar yani. O
Evet.
bence o illa en yadmene lehu şerikuhu rub'a deyni öyle diyeceğine o almış olduğu e, veyahut da anlaşma yapmış olduğu borcun mukabilindeki o elbisenin değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Veyahut da o borcun yarısını verirse onu devre dışı bırakabilir.
Evet.
Peki. Velev istev
Daha basit bir ibareyle söylenebilir.
evet. Velev istevfa nisfe nasibihi mineddeyni velev istevfa nisfe nasibihi mineddeyni şayet e, borcun yarısını ne yaparsa
Ee, kendi kendi nasibinin yarısını.
alırsa, evet yani kendi daha doğrusu
Yani borcun çeyreğini aslında. Diyelim ki elli lira.
nısfe nasibihi değil mi? Yani o alacağının yarısını
Hı hı, evet evet. Ortaklardan birinin alacağının yarısını. Toplam borcun dörtte birini.
yarısını alsa, evet, kâne li şerikihi, o zaman ortağı için şöyle bir şey olur. En yeşrekehu fîmâ, evet, kabada, o kabzetmiş olduğu şeye ortağını ne yapabilir?
Hı hı.
Ortak.
Edebilir diyeceksiniz. Zaten ortak değil midir? Yani Furkan Hoca diyelim bana elli lira verdi. Otomatik olarak yirmi beşi sizin zaten.
Tamam. Tamam. Yani o yirmi beş lirayı ne yapabiliriz kendi aramızda?
Hı hı. Yok zaten siz alırsınız ya. Yani almaz mısınız?
Yani işte burada ne demek istedi onu? Onu şey yapabilir. Yani ortağını oraya bir, bir daha geri dönder şey ibareyi. Evet. وَلَوْ اسْتَوْفَى نِصْفَ نَصِبِهِ مِنْ الدَّيْنِ كَانَ لِشَرِيكِهِ, ortağı için şöyle bir şey vardır.
Hı hı.
En yeşrekehu, ona ne olmaya ortak
Hı hı. Olmaya isterse yarısını alabilir.
fîmâ kabada.
Hı hı. Yani o elli lirayı alan kişinin bir hakkı yok.
Yarısını alabilir yani.
Yani diğeri yirmi beşini almak istediğinde.
Evet. Thumma yerci'ani alel garimi bil baki.
Hı hı.
Daha sonra da ne, kaç para kaldıysa Furkan'da beraber
Bir, evet o geriye kalan yüz elliyi yine yetmiş beş yetmiş beş alırız.
eyvallah. وَلَوْ اِشْتَرَى أَحَدُهُمَا بِنَصِيبِهِ مِنَ الدَّيْنِ سِلْعَةً. Diyelim ki ikimizin Furkan'da yine alacağı var değil mi? Borcumuz var.
Hı hı.
Sen gittin Furkan'da o alacağın miktarca
Ona karşılık bir eşya aldım.
eşya satın aldın. Kâne li şerîkihi, ben için şöyle bir şey vardır.
Evet.
En yudamminehu rub'a deyni.
Evet.
Yani e, borcun dörtte birini sana ne yapabilirim? Tazmin ettirebilirim.
Hı hı. Evet diyelim diyelim belki ben yüz liralık bir kitap aldım. O borcuma karşılık. Benim borcum şey oldu. Daha sonra o yüz liralık kitabın tabii o hani bölünüp parçalanan bir şey olmadığı için elli lirayı para olarak size ödemem gerekir.
Yani tüm borcu göz önünde bulunduraraktan onun dörtte birini sana ne yapıyorum?
Hı hı. Evet. Evet. Ödenmese yine şey olur değil mi Seydam?
Öyle.
Yani ben orada kendimi kurtarıyorum. Siz yine zararda kalıyorsunuz yani. Sizin bir şeyiniz ödenmemiş oluyor.
Evet. Veya artık kendi aramızda anlaşıp sen kendi hisseni almışsın. Ben de kendi hissemi eğer alabiliyorsam diğerini de alıp e, ikimiz de kendi hisselerimizi almış oluruz yani.
Hı hı. Evet.
Ve in kâne es-selemu beyne şerikeyni, diyelim ki biz seninle gittik Furkan kardeşe selem akdi yaptık.
Hı hı.
Selem akdi ne demek? Para peşin, e, istenilen mal da bir veresiye, yani ne
Hı hı. Mal veresiye.
Ne dedik mesela, gittik dedik ki kardeşim bize
Selam Beyrut'tan kitap getirecek.
eyvallah. Fesalaha ahaduhuma min nasibihi ala ra'sil mali. Biz ona bir para verdik ya, ona ne diyoruz?
Hı
Ra'sul mal, ra'sul mal diyoruz.
hı. Sermaye.
Ee, yani sen veya ben fark etmez. Ee, kaç para sermaye verdik? Diyelim iki bin lira sermaye verdik.
Hı hı.
Bin lira üzerine sen ne yaptın? Bir onunla
Sulh yapsam
yaptın. Evet. Lem yecuz inde Ebi Hanifete ve Muhammed'in tarafeyne göre İmam-ı Azam ve İmam Muhammed'e göre rahimehumullahu teala caiz değildir bu. Ve kâle Ebu Yusuf'e yecuzu es-sulhu. Burada nedir? Sulh caizdir.
caizdir.
Yani bu ortaklardan birisi o vermiş olduğu para üzerine gidip bir sulhte bulunabilir.
Hı hı.
Tabii bu birazcık daha şerhlere bakmak lazım. Detaylı yani biz sadece ne okuyoruz?
Evet. Biz, hı hı. Diğer o diğer ortağın icazeti meselesi falan.
Metni okuyoruz. Tabii tabii yani onları altını doldurmak lazım yani. Biz şu anda yani bir metin okuması yapıyoruz. İbareden bir mana çıkarmaya çalışıyoruz. Ve izâ kânet etteriketu beyne veresetin, diyelim ki e, bir aile düşünelim.
Hı hı. Hı hı.
Babaları öldü. E, geriye bir takım mirasçılar bıraktı ve bir de mirası da var. Ve izâ kânet etteriketu, bu ölen kişinin bırakmış olduğu mal olursa beyne veresetin, değil mi?
Hı hı.
Diyelim ki beş kişi paylaşacak varisler arasında.
Varisler arasında.
فَأَخْرَجُوا أَحَدَهُمْ مِنْهَا بِمَالٍ أَعْطَوْهُ اِيَّاهُ. O diyelim ki beş tane mirasçısı vardı. Dört kişi toplandı. Bir kardeşi e, bir belirli bir mal vererekten onu ne yaptılar? Devre dışı bıraktılar.
Hı hı. Bıraktılar.
Evet. Ve teriketu akarun ev urudun. Bu miras olarak bırakılan mal akar da olabilir veyahut da uruz, yani ticari böyle menkul mallar da olabilir, gayrimenkul da olabilir.
Hı hı.
Caze, bu caizdir. Galilen kâne ma a'tavhu ev kefiran, fark etmez. Yani ona hissesinden daha fazla da verebilirler, daha az da verebilirler.
Hı hı.
Yani anlaşma, rıza olduysa Olabilir yani adam der ki şu daireyi bana verin, diyelim ki diğerine ben diğer apartmana karışmıyorum, ben ayrı kal yaşamak istiyorum diyebilir.
Evet.
Yani o apartman halbuki orada daha fazla ona hisse düşebilirdi.
Burada Seydam şey var işte, yani dediğiniz gibi sizin daha önce bahsettiğiniz yani hibe olarak hani gönül rızasıyla diğer varisler verirlerse zaten fazla da verebilirler, sorun değil. Ama sulh akdinde daha fazla veremezler. En fazla hakkını verebilirler ya. Burada şey diye izah yapılıyor işte. Yani birazdan altın gümüş meseleleri falan da gelecek. Yani tam o fazlalık e, belli olmaz yani. Hani fazla aldı gibi bir şey net şekilde denilemeyeceği için e, fazla veya az olabilir diyorlar.
Eyvallah. Eyvallah.
Yoksa hani kesin olarak fazla alsa, fazla aldığı bilinse, yani eğer diğerleri hibe etmezse alamaz zaten yani.
Diğerleri zaten rızayla veriyorlarsa olur yani.
Hı hı. O hibeye girer ama hani sulhte verilemez ya.
Evet. Tamam işte onlar zaten amaçları nedir? O dört kardeş toplanıyor. Bu kardeşi yani velev ki biz fazla versek de önemli değil. Onu biz çünkü o biraz sıkıntılı bir kardeş. Bunlara problem çıkaracak.
Hı hı.
Yani biz bunları bunu ne yapalım? Kendimizden uzaklaştıralım. Buna biraz daha fazla da versek e, gitsin önemli değil diyebilirler yani.
Evet.
Ve inkânet etteriketu fıddeten, ama diyelim ki ölen e, mirasçılara ne bırakmış? Gümüş para, gümüş bırakmış.
Gümüş.
Fe'atavhu zeheben, o diğer kardeşler de ona ne yaptılar?
Hı hı. Altın verdiler.
Altın verirlerse, ev zeheben veyahut da altın bırakmış ama fe'atavhu fiddeten, ona gümüş verirlerse fehuve kezalike, yani burada da yine aynı şey caizdir.
Yine, yine yine aynı mantık işte. Yani altına karşılık gümüş ya da gümüşe karşılık altın verildiğinde hani fazla verdi diyemezsiniz yani tam bir karşılığı olmadığı için e, o meseleden dolayı.
Tamam bak burada oluyor diyor işte Yasin.
E, evet evet.
Ve inkânet etteriketu zeheben ve fiddeten, adam diyelim ki vefat etmiş ama mal olarak geriye hem altın hem de gümüş bırakmış.
Hı hı.
Ve gayre zalike, daha başka uruz mallar da bırakmış. Fesalahuhu ala fiddetin ev zehebin, e, diyelim ki diğer kardeşler bu kardeşi devre dışı bırakmak için altın üzerine de anlaşma yapabilirler veyahut da gümüş üzerine de anlaşma yapabilirler. فَلَا بُدَّ اَنْ يَكُونَ مَا أَعْطَوْهُ اَكْثَرَ مِنْ نَصِيبِهِ مِنْ ذَٰلِكَ الْcinsi. Ee, Normalde o kişinin diyelim ki yüz elli gram gümüşü veyahut da yüz elli gram altını olması lazım ama ondan ne yapmalar lazım? فَلَا بُدَّ اَنْ يَكُنَ مَا أَعْطَوْهُ, o verdikleri mal kendi hakkından daha fazla olması lazım diyor.
Hı hı. Olması lazım. Evet.
Hatta yekûne nasibuhu bimislihi. Ta ki ne olsun?
Hı hı.
İşte aldığıyla nasibi eşit olarak ne olsun?
Yani şeyden e, o a- aynı cinsten mesela gümüş aldıysa e, o gümüşlerdeki hissesi şey olsun.
Yani olmayacak yani.
Fazlalık da diğer mallara, altınlara karşılık diyecek.
Evet. Ve ziyadetu bi hakkihi min bakiyetil mirasi, değil mi?
Hı hı.
Yani diyelim ki e, gümüş gümüşe denk gelecek, altın altına denk gelecek.
Evet.
Bir de fazlalık bir takım mallar, o fazladan almış olduğu gümüş veya altın o malların karşılığı olsun diye.
Hı hı. Evet. Şeyde vardı ya Seydam, faiz bahsinde e, hayvan, yani canlı hayvan ve etin satılmasında hani etin daha fazla olması gerekiyor demişti ya.
Evet. Eyvallah. Ve izâ kâne fit teriketi deynun alen nâsi, diyelim ki adamın bırakmış olduğu mallarda artı bir de insanlardan neyi varmış?
Hı hı.
Alacağı
Var.
varmış. Fe edhaluhu fis sulhi, onu da sulha girdirmişler. Girdir yani sulh yaparken onu da eklemişler. Ala en yuhricu el mesalaha anhu, değil mi?
Musalah Seydam.
El musalaha anhu, ama e, fe edhaluhu fi sulhi, yani o borcu da o anlaşmaya girdiriyorlar.
Hı hı.
Amaçları ne? Yani o borcu da, yani o borcu da oraya ekleyelim ki ala en yuhricu el musalaha anhu.
O kişiyi mirastan çıkaracaklar.
Ee, hayır yani
Seydam Musa, Mus, Musa, Musalahu anh burada mirasın değil mi? Terikenin kendisi değil mi? Yani onu terikeden çıkarmaya çalışıyorlar.
yani maksat yok maksat yani adamın bırakmış olduğu evdeki altın, gümüş ve mallar var değil mi?
Hı hı. Evet, evet.
Bir de borçlar var. O borçları da ekliyorlar ki yani o ne yapsın?
Alacaklar var.
Ee, şeye yansısın, şeye yansısın.
Şöyle yapıyorlar Seydam. On, on, ona hı hı, bir, bir miktar mal veriyorlar. Diyorlar ki bir de bütün bu alacakları sen al diyorlar.
Hmm.
İşte bu caiz değil diyecek.
O öyle mi diyorlar, şöyle mi diyorlar?
Öyle diyorlar Seydam.
Ee, bir saniye.
Bütün borçları sen topla.
Hayır, bir dakika, bir dakika, bir saniye. Diyorlar ki bak, bak e, babamızdan kalan şu altınlar, şu gümüşler, şu ticaret malları, bir de dışarıdan alacağımız bir milyon liramız var, tamam mı?
Hı hı. Evet.
O bir milyon lirayı da sanki oradaymış gibi mülahaza edip bir saniye sanki o bir milyon da oradaymış gibi onu da taksim ediyorlar ki e, yani taksim etseler diyelim. Bak. Ala en yuhricu el musalaha anhu ve yekune eddeynu lehum fessulhu batilun.
Evet.
Evet.
Selam, o kişiye bir miktar mal veriyorlar. Bir de diyorlar ki üstüne bütün alacakları sen al diyorlar. Ama bu batıl olur. Çünkü daha daha o o Selam iste- isterseniz baştan okuyalım ibareyi.
Yo yo sen, sen yok eddeynu lehum yok bir, bir saniye ve, ve yekune eddeynu lehum yani o borçları kendi üzerine alıyorlar onlar.
Ee, yok Selam orada.
Evet. E bak ne diyor? Ve, ve yekune eddeynu lehum. Bir daha okuyalım. Fe feedhaluhu fi sulhi, o paylaşmada pay esnasında borcu da ne yapıyorlar?
Hmm. Ha tamam, onu onu şey yapıyorlar.
Oraya
Onu alacaklardan da çıkarıyorlar.
yansıtıyorlar.
Tamam tamam.
Ne değil mi? Ala en yuhricu el musalaha anhu. En yuhricu ta ki ne yapsınlar?
Tamam tamam. Hı hı.
Çıkarsınlar el musalaha anhu.
O kişiye şey yapıyorlar. Bir, bir miktar mal vermekle alacaklardan da oradaki hakkından da feragat ettiriyorlar.
Evet, niye? E çünkü
Bu batıl diyor. Çünkü temlik etmedikleri bir şeyde yani tasarruf ediyorlar.
şuraya bir mana verelim. En yuhricu el musalaha anhu, yani musalaha an nedir? Yani o taksim edilen mal.
Burada terike değil midir? Hı hı,
Terikedir. Buradaki o bırakılan maldır ki ta ki e, o borcu o terikeye yansıtıp tamam bak kardeşim bu malın hepsini sana veremeyiz. Niye? Çünkü bir de e, olmayan bir ortada mal var.
hı hı,
Onu da sanki orada imiş gibi gösteriyorlar.
hı hı,
O hazır olan malın bir kısmından sanki ne yapsınlar diye, bir düşürsünler diye
hı hı.
adamı ne yapıyorlar? Öyle bir anlaşmaya gidiyorlar. Yani bu malın bir kısmı senin ama borçlar da bize kalsın. Fesulhu batılun. Orada sulh nedir?
Batıldır. Burada Selam işte şey var herhalde, yani borç bu- yani borcun taksimi meselesi bir de e, yani başkasına şey yapılması.
Batıldır.
Selam ben şeyde denk gelmiştim de o benim dediğim de var aslında. Yani adamla o, o şekilde bir sulh etseler, yani burada ibarede yok da belki bir miktar mal veriyorlar, üstüne de diyorlar ki sen bütün alacakları al, e, miras hakkından vazgeç. E, bu da bu, şek bu şekilde de olmuyor.
Yok.
Çünkü e, yani kendileri almadıkları bir şeyi başkasına veriyorlar.
Yok. Bunlar tam tersini diyor. Bunlar bunlar tam tersini diyor. Bunlar diyor ki kardeşim e,
Hı hı. Yok Seydam, iki şekilde de olmuyor, onu diyorum.
evet. Yani bunlar diyor ki e, Buradaki hazır maldır, tamam mı?
Hı hı.
Yani bu malın e, biz borçları da üstlenelim ancak sanki oradaki o borcu o mala katmış gibi gösteriyorlar, tamam mı?
Hı hı.
Ee, tabii ki e, borç ortada para olmadığı için o karşı tarafa, yani o devre dışı bırakacakları kardeşe biraz daha az mal vermek amaçları o yani. Fe in şaratu en yubri'e el gurama'e minhu
Seydam, şimdi şöyle bir şey var. Siz borç derken ödenecek borç manasında mı burada mana veriyorsunuz?
alen nas, yani insanlardan alacakları var.
Hı hı.
Değil yani.
Anladım. Kardeşe o oradan nasıl az veriyorlar? O son dediğinizi anlamadım. Yani alacakları da buraya ekleyip kardeşe az vermelerinin mantığını anlamadım.
Şimdi diyelim ki
Onu onu yani oraya nasıl bağladınız?
şöyle, yani Furkan, ben, sen otur, oturduk mirası pay edeceğiz değil mi?
Hı hı. Evet.
Ortada diyelim ki yüz tane altın var.
Evet.
O yüz, yüz altını diyelim ki otuz üç otuz üç bölüşecektik.
Hı hı.
Yani piyasada olan alacaklarımız var. Ama yani bunlar şey yani deyimdir yani ortada bir mal olarak görünmüyor.
Evet.
Yani biz onu da ekliyoruz.
Hı hı.
Diyelim ki o e,
Yani o o şekilde sizin yaptığınız kurguda o ayrılacak kişinin daha fazla alması gerekmez mi?
onları
O alacakların da eklenmesiyle.
yani normalde tabii öyle olması gerekiyor.
Yani diyelim diyelim elli, elli altın alacağı var. O zaman yüz elliden hesap ederseniz bu sefer elli altın alır. Ben onu anlamadım yani.
Yani normalde öyle olması gerekirken ama e, ona sanki şöyle bir şart şey yapıyorlar yani. Kardeşim buradaki bu hazır para var, bir de alacaklar var ama borç. Biz borçlarla uğraşalım, biz onları tahsil edelim. Ancak e, o sanki tahsil etmeyi bu adama şey yapıyorlar. Bir malından eksilterekten ona yansıtıyorlar. Yani sen alacaklarla uğraşma.
Hı hı.
E, diyelim ki otuz üç altın alacağına sana yirmi beş altın vereceğiz diyorlar. Olmadı mı şey Yasin?
Tamam. Oldu şey var.
Yani bu e, yani insanlardan alacakları alt şeyi, o borcu bu mala ekleyerekten şey yapıyorlar ve artı o malları da e, o borçları da kendileri tahsil etme şartına o kardeşi ne yapıyorlar?
Hı hı.
Mevcut paradan daha hak ettiği hissenin daha azını veriyorlar.
Evet.
Yani öyle yapsalar nedir bu? Batıldır yani.
Hı hı.
Normalde ne yapacaklar? Diyelim ki mevcut malı e, mevcut şekilde paylaşacaklar. Borçları da daha sonra kendi aralarında yine e, hisselerine göre paylaşacaklar. Ve in şaratu en yubriye el gurama'a minhu, bu kardeşler diyelim ki <clears throat> ne yaparlarsa e, alacaklardan o parayı almayacaksın diye bir şart koşarlarsa, yani şimdi biz dört kardeş diyelim ki bir kardeşi devre dışı bırakıyoruz. O malı pay ederken de sen e, hakkına düşen alacakları ne yapacaksın?
Hı hı.
İbra edeceksin diye bir şart koşarlarsa وَلَا yur yurca'a aleyhim binasibil musalahi وَلَا yurca'u, değil mi?
Edeceksin.
Evet. وَلَا yerci'u, ya niye şey yapmışlar ki? Meçhul yapmışlar. وَلَا yerci'u yani şart koşmuşlar. Onun için bu ne yapamaz? Aleyhim, onlara rucu edemez. Binasibil musalahi, e, o anlaşmaya göre onları ne yapamaz şey Yasin? Rucu.
Demez mi ya da acaba şey mi Seydam? Yani ve en la yurca'a. Yani onlara irca etmemesi üzerine anlaşmaları.
Hı? Fe in şaratu en yubriye el gurama'a minhu, evet, ve la yerci'u aleyhim. Yani öyle bir şart koşmuşlarsa bu da ne yapamaz? Yani o guramalara gidip de, yani alacaklara gidip de o alacaklarını ne yapamaz? Tahsil edemez. Fes, fessulhu caizun. Bu pozisyonda sulh nedir? Caizdir. Yani başta malı taksim ederken kardeşim biz sana bu kadar mal veriyoruz ancak sen ne yapmayacaksın?
Hı
Gidip de alacaklardan borcu tahsil etmeyeceksin diye bir anlaşma yapılmışsa o adam da gidip ne yapamaz?
hı. Etmeyeceksin.
Borcunu tahsil, yani borçları tahsil edemez.
Bu şekilde sulh de caiz olur.
Evet.